Şimdi bölgenin e, gravite verilerine bakıldığında bu bölgede rezidüel gravite anlamında bölgenin jeolojik yapısını da yansıtan hem fay hatlarını hem de sedimenter kayaların Bayburt ili merkez ilçesi merkeze bağlı Aşağı Çimağıl ve Orta Çimağıl bölgelerindeki sahalarda bir jeofizik, jeolojik yüzey çalışmaları yapmak üzere Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Jeoloji Mühendisliği Bölüm Başkanı ile birlikte Enver, Profesör Doktor Enver Akaryalı ile birlikte o bölgeye gittik. O bölgede e, muhtelif sahalarda jeolojik çalışmalar yaptık, yüzey gözlemleri yaptık. Çünkü bin dokuz yüz yirmi altı ve otuzlu yıllarda bölgede yapılan petrol ihbarları üzerine M T A'nın çalışmaları vardı. M T A yaptığı çalışmalarda bu bölgede evet petrol sızıntısının varlığını gördüklerini, şahit oldukları, gözlemlediklerini, ancak bölgede petrol içerebilecek bir rezervuar kapanın olmadığını söylediler. Ancak biz gittiğimizde o bölgede dedikleri gibi, raporlarında bahsettikleri gibi değişik jeolojik yaşlara ait sedimenter kayaların olduğunu, hatta jipslerin oldukça yoğun olarak yüzeyden gözlemlendiğini gördük. Burada bir fay hattı mevcut. Bu fay hattının ile birlikte e, yer altındaki rezervuardan petrol bu bölgede sızıyor ve orada e, yöre halkının da e, gördüğü gibi e, petrol sızıntıları mevcut. Bizim buradaki amacımız şuydu. Bu bölgede Türkiye Petrolleri'nin daha önce herhangi bir sismik çalışması yok. İki boyutlu, üç boyutlu sismik çalışması yok. Buraya Türkiye Petrolleri'nin mühendislerini ve e, deneyimli uzmanlarını davet ederek bu bölgede petrole yönelik iki boyutlu, üç boyutlu sismik çalışmalar, detay jeolojik çalışmalarla birlikte petrol potansiyelinin ortaya koyulmasını amaçladık. Öncelikle yüzeyde su üzerinde küçük e, sızıntıların olduğunu gördük. E, daha detaylı, daha derinlere gittiğimizde e, daha fazla bir sızıntının olduğunu, kaynağında daha fazla bir sızıntının olduğunu e, ben gözlemledim. Hatta o bölgede e, petrolün kokusunu dahi hissedebiliyorsunuz. Siz herhangi bir uzman olmanıza gerek olmadan herhangi bir kişi oraya gittiğinde o petrolün kokusunu hissettiğinizde, duyduğunuzda, kokladığınızda bu bölgenin petrolün olduğunu müşahede edebiliyorsunuz, gözlemleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla burada petrolün varlığını ortaya çıkarabilmek için nihayetinde bir E, sismik araştırma, jeolojik detay çalışma yapılması ve bunun sonucunda da sondaj çalışması ile petrolün yüzeye çıkarılması gerekiyor. Aslında bunun daha devamında Erzincan ilini aynı fay hattı üzerinde, aynı birimlerin olduğu e, jeolojik yapılar da var. Bununla ilgili olarak da yine M T A'nın hatta yabancı uzmanlara yaptırdığı raporlar var. O bölgedeki Erzincan Çayırlı ilçesindeki o petrol sızıntılarının aslında Bakü petrollerine eşdeğer, Rus petrollerine eşdeğer olduğuna yönelik raporlar yazılmış. E, dolayısıyla bu bölgede sondaj yapılıp petrolün çıkarılması neticesinde e, Ruslarla e, Ruslara eşdeğer bir petrol çıkarılabileceğini, bölgedeki insanların, şehirlerin bundan faydalanacağı ile ilgili raporlar yayınlanmış. Bizim de bu şevk noktamız oldu. Biz de bu raporlar üzerine bölgeye ilk çalışmamızı gerçekleştirdik. Bundan sonra yine bu bölgedeki, diğer illerdeki, hatta Gümüşhane'deki mikro sızıntılarla ilgili olarak da bilimsel çalışmayı yapmayı hedefliyoruz. Petrol içerebilecek yapıları gösteriyor. Burada maviyle gösterilen alanlar petrol içerebilecek rezervuar alanlarını gösteriyor. Dolayısıyla bunların detay sismik çalışmalarla ortaya çıkarılması, bölgenin petrol potansiyelinin ortaya konulması.